Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte emekli dijital kart nasıl kullanılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Bu kartı temin ettikten sonra emekliler üzerine yer alan QR kod aracılığıyla direkt olarak kullanmaya başlayabilecekler. Mesela gittiğiniz yere bu QR kodu okutmasını talep ediyorsunuz. O iş yeri bunu okuttuğunda çeşitli kampanyalardan yararlanabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi kullanımı oldukça basit. Emekliler Yılı diye uygulama bulunmakta. SGK'nın yapmış olduğu. Bunu nerede bulabilirsiniz? Hem iOS'ta hem Android'de bunu yükleyip E-Devlet kapısıyla kendiniz giriş yaptıktan sonra zaten buradan direkt olarak emekli kimlik kartınıza göz atabilir ve bunu gittiğiniz yerlerde okutarak kullanım işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tabi daha sonrasında bunun farklı seçenekleri karşınıza çıkabiliyor. Bunu da söylemiş olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.